Merhaba herkese, hoş geldiniz. Bu bölümümüzün konusu beyin. Beynimizin nasıl çalıştığını ele alacağız ama bilimsel olarak. Hazır mısınız? Ve tada! <laughs> Evet, nasıl çirkin çizmişim görüyorsunuz. Ayrıca gerçekten beyinsiz olduğumu nasıl kanıtlamışım görüyorsunuz. Kendime göre yazmışım. Kameraya hesap edip yazmamışım. O yüzden ters görünüyor. Neyse, bunlara takılmayalım. Da aynı şekilde. Hay Allah'ım. Yazdığını söylüyorum. yüzde beş, yüzde doksan beş. Arkadaşlar, beynimiz yüzde doksan beş oranında bilinçaltı zihin, yüzde beş oranında ise bilinçli zihin olarak ayrılmış. Evet, çok şaşırtıcı. Bu ne demek? Bu şu demek. Sadece bilinçli zihnimizde yüzde beşlik kısımda düşünme, karar verme, yaratıcı beyin, analiz etme, mantık ve irade gibi alt kısımlarına ayrılıyor. Yani sadece yüzde beş oranında beyninizde karar verebiliyorsunuz. Kalan yüzde doksan beşlik kısmınız bilinçaltından oluşuyor. Şimdi bilinçli zihinle bilinçaltı zihni tanımlıyoruz. Bilinçaltı zihnimiz önceden yaşadığımız deneyimleri taşır. Yani bilinçaltı zihnimiz otomatik alışkanlıklarımızdan oluşuyor. Bu ne demek? Atıyorum araba sürmek, bisiklet sürmek, konuşmak, yazmak, bildiğiniz bedeninizin programlanmış, otomatikleşmiş halidir. Karar verdiğimiz duygularımız, düşüncelerimiz, mantıklı olabilme kabiliyetimiz, yaratıcı beyin olmamız tamamen bu şekilde bilinçli zihinden. Beynimiz çoğunlukla geçmişin ürünüdür. Hayatta yaşadığımız ve öğrendiğimiz her şeyi kaydetmek üzerine programlıdır. O yüzden yüzde doksan beşlik kısım daha fazla bilinçaltı zihin diye geçiyor. Beyniniz bilindik ve tanıdık olanı seçer. Sadece sizi korumak üzerine programlıdır. İstediğiniz hayatı sürebilmek için üzerinizde çalışmalar yapmanız gerekiyor. Nasıl çalışmalar? Bilinçli zihni yüzde beşlik kısım olarak düşünebiliriz. Çok az gibi görünüyor ama arabanın marşı gibi düşünebiliriz. Yani o marşı ittirmeden e, arabayı çalıştıramayız. Bu da demektir ki bilinçli zihnimizin üzerinden bir karar alıp onu ancak sürekli tekrar ederek e, bilinçaltı zihnimize sinyaller yolluyoruz. Şöyle bir başlık açalım. Bilinçaltı zihnimizi nasıl etkileriz? Bunlar otomatik alışkanlıklar olduğu için öncelikle şunu bilmemiz gerekiyor ki hiç kolay olmuyor. Büyük bir alışkanlığınız vardır. Atıyorum işte çok uyumak ya da çok yemek yemek, sigara içmek gibi. Atıyorum sigara içmek olsun. Bedeniniz bunu, zihniniz bunu otomatik bir alışkanlık olarak kabul ettiği için bedeniniz de bunu artık kodlamıştır. Bunu değiştirmek biraz üzerine çalışma istiyor. Yeni bir karar aldınız, bu da sigarayı bırakmak. Şöyle derseniz yapamayacaksınızdır. Sigara içmeyeceğim. Sigara içmemeye karar verdim. Neden olmaz söylüyorum. Buradaki yanlış şu. Bilinçaltı zihniniz sadece ve sadece şimdiki zamana ve olumlamaları algılar. Doğru cümle şöyle olmalıydı. Ben sağlıklı ciğerlere sahibim. Beyniniz, özellikle bilinçaltı zihniniz, ma, m gibi olumsuz ekleri asla algılamaz. Sadece olumlu ifadelerle bir alışkanlığı değiştirirsiniz. Bir şeyi değiştirmek istediğinizde bilinçli zihninizde bunu karar kılarsınız ve sürekli tekrar etmeniz gerekir. Bilinçaltınıza itmeniz için bilinçli bir şekilde sürekli tekrar etmelisiniz. Beyninizde görselleştirmelisiniz ve inançlı olmalısınız. Şöyle bir bilgi daha var. Bilinçaltınız, aslında buna beyniniz de diyorlar. Çünkü yüzde doksan beşlik kısmımız bilinçaltı olduğu için gerçeklik ve hayal ürününü ayırt edemez. Yani sizin beyninizde sürekli olarak imgelediğiniz bir görsel varsa, hayaliniz olabilir, hedefiniz olabilir. Bunu sürekli bilinçli bir şekilde beyninizde görselleştirirseniz bilinçaltınız bunun bir süre sonra gerçek olduğuna inanıyor. E, hayal olduğunu idrak edemiyor. Bu yüzdendir ki meditasyonlarda görselleştirmek, inanmak, e, o duyguyu tetiklemek, vücudunuzu inandırmak demektir. İnandırdığınız zaman vücudunuzu da işte o zaman vücudunuz istediğiniz frekansta titreşir ve istediğiniz şeyleri hayatınıza çekmeye başlarsınız. Bu yüzdendir ki bir sürü insan hiç param yokken o arabayı nasıl aldım vesaire gibi birçok insan böyle şeyler anlatır. Sıfırdım ama sadece inanarak yaptım. Bu buradan geliyor. Özellikle bilinçaltınız alfa ve teta dalgalarını algılar. Bu dalgalar en çok ne zaman ulaşılabilirdir? Sabah uyandığınız ilk on on beş dakika, gece yatmadan önceki son on on beş dakika. Bu zamanlarda bilinçli zihniniz tamamen kapanır. Bilinçaltına doğru yakın olursunuz. Ve alfa ve teta dalgalarına. Bu zamanı çok iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Yine o yüzdendir ki bütün kişiselgelişim kitaplarında ya da anılan meditasyon yöntemlerinde uyumadan önce ya görsellere bakın, istediğiniz hayat için istediğiniz hayallerinizdeki görsellere bakın, kendinizi orada görün, olmak istediğiniz kişi gibi hayal edin derler ve sürekli tekrar etmenizi isterler sesli bir şekilde de. Ben şu şu kişiyim, ben e, şu şu arabaya sahibim gibi. Biliyorum çılgınca geliyor. E, Bunu sürekli bir süre devam ettirmemiz gerekiyor. Ne kadar süre olduğunu ben de bilmiyorum. Ama sanırsam gerçekten inanana kadar. O şüphe, en ufak bir şüphe gelir ya, ya olmazsa, olmaz gibi. O şüphenin kırıldığı ana kadar bence yapılması gerekiyor. Süresi kişiden kişiye değişir. Uyarı geçiyorum. Asla ama asla başladıktan sonra pes etmeyi aldırış etmeyin. Çünkü dediğim gibi beyniniz her zaman sizi korumaya odaklıdır ve bilindik, tanıdık olanı seçer. Yani siz spora başladınız diyelim ki ya da ders çalışmanız gerekiyor. Bu beyniniz için yeni bir programlama olacağından en başta o rahatlık duygusunu hatırlarsınız. Yani spora gitmek istemezsiniz ya da ders çalışmak istemezsiniz. Çünkü spor yapmıyorken programlanmış halinizi daha çok seviyorsunuzdur. Bedeniniz ve zihniniz de bunu seviyordur.
Yeni bir e, forma bürünmek onun için, hatta yani sizin için ürkütücü ve korkutucudur. O yüzdendir ki en başta bundan çekinip korkmanız yüzde yüz olanaklı, muhtemeldir. Dediğim gibi tanıdık ve bilindik olanın üzerindeyiz. O yüzdendir ki hemen sizi geri çekip konforunuzu hatırlatacaktır. Bu strese ya da yeni programlamayı istemeyecektir. Ama en başında bunu kırarsanız, yani evet ben spora gideceğim, beş dakika on dakika bile olsa gideceğim ya da hatta sadece bugün gideceğim demeniz yeni olanı beyninize alıştırmaya başlar ve artık korkmazsınız. Bu sebeple de en başta olmuyor olmuyor demeniz, belki de bir süreliğine, kısa bir süreliğine bırakmanız yapamayacağınız anlamına gelmiyor. Şuraya bir yere ben Proctor'u izlerken şöyle notlar almışım. İngilizce almışım. Evet, diyor ki bilinçli zihin ve bilinçaltı zihin olarak ayırmış. Ekstra olarak da buraya vücut eklemiş. Body. Body yani vücut eklemiş. Demek istediği şey de şu kısaca. Bilinçli zihninizde düşünebilen zihin, eğitilebilen zihin, akıl gibi seçenekleri söylemiş. Aynı zamanda demiş ki istediğiniz bir şeyi elde etmek istiyorsanız duyduğunuz şeyleri kabul etmeyin, reddedin. Bu ne demek? Yani birisi size yapamazsınız dediğinde bunu bilinçli bir şekilde reddetmemiz gerektiğini söylüyor. Daha sonra bilinçaltı zihnimiz için duygusal beyin demiş. Kesinlikle kabul edilen must accept olarak tanımlamış. Bu da şu demek. Bilinçli bir şekilde sürekli duyduğunuz şeyleri inkar edip bildiğiniz şeye, istediğiniz şeye odaklandığınızda bilinçaltı zihninizin duygu oluşturacağına inanıyor. Oluşturduğunuz o duyguyla ve ister istemez bir süre sonra bilinçaltınızda olmak istediğiniz kişiyi görselleştireceğinize inanıyor ve bilinçaltınızın, tekrar ediyorum, bilinçaltınızın gerçeklikle hayal ürününü ayırt edemediği için vücudunuzda duygular salgılayacağına inanıyor. Vücudunuzda salgıladığınız duygularınsa bir titreşim oluşturduğuna, dışarıya bir frekans yaydığına, o frekansın da sizin istediğiniz gerçeklik, kişilik kimliğiniz olduğu için evrenden de olmak istediğiniz kişiyi çekmenizi sağlayacağını düşünüyor. Biz duyduklarımızı reddedersek o zaman yeni bilgi oluşturabiliriz. Güzel açıklamış bence. Bir de çok güzel bir sözü daha var. You can get it in your head, you can hold it in your hand. Yani kafanızın içinde görürseniz elinizde de tutabilirsiniz diyor. Tamamen böyle programlandığını düşünüyorlar. yüzde yüz katılıyorum. Ama dediğim gibi en başta olmaması beyninizin tamamen sizi koruma isteğinden kaynaklanıyor. Tanıdık olana gitme eğiliminden bahsediyor. Yeni bir şey yapmak, yeni bir şeye karar vermek ve onu devam ettirmek elbette ki başta zor.
Ama dediğimiz gibi bedeninizin size söylediği o duyguyu reddederseniz, o korkuyu reddederseniz, duyduğunuz olumsuzluklara da hızlı bir şekilde hayır derseniz kendinizi yeniden programlayabilirsiniz. Beynin gerçekten ama gerçekten sınırı yok. Bunu gerçekten bilmemiz ve kabul etmemiz gerekiyor. Bir sonraki videomuzda da enerji, frekans, titreşim olaylarından bahsedeceğim. Bu üçü zaten Nikola Tesla'nın önemli bir sözü vardır. Bilenler bilir. Evreni anlamak istiyorsanız enerji, titreşim ve frekans üzerinden düşünün der. Küçük bir bilgi daha söyleyeyim. Tesla en önemli buluşlarını tamamen beyninde düşünerek, imgeleyerek, her gece başardığını düşünerek ve icatları görselleştirerek, imgeleştirerek, hatta kitabını okumuştum. İcatları oluşturmadan önce en ufak bir pürüz çıktığında daha tasarlamadan beyninin içinde olacak problemleri, hataları bile düşünüp onları reddettikten, onları kafasında çözüm bulduktan sonra tasarladığını, icat ettiğini söylüyor. En önemli bilim insanlarının da kullandığı bir teknik kesinlikle. Bunu birebir okuduğum için hayatından söylüyorum. Bir sonraki videoda da dediğim gibi enerji, frekans, titreşimden konuşacağız. Bu video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Fikirleriniz varsa ekleyebilirsiniz yorum kısmına. Çok teşekkür ederim. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu da kapak resmimiz.